Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Kapak resminde de görmüş olduğunuz üzere bugün iki bin yirmi beş yılı Game Awards ödülleri hakkında konuşacağız. Yanımda da değerli arkadaşım Ömer var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. Ne var ne yok.
İyidir vallahi, seni sormalı.
Sağ olasın ya.
Önce istersen ödül töreni hakkında konuşalım. Ondan sonra da iki bin yirmi altı-yirmi yedi yılında çıkacak beklediğimiz güzel oyunların trailerı, trailerları yayınlandı. Onlar hakkında biraz konuşuruz.
Tabii.
Ee, öncelikle şey Clair Expedition otuz üç bayağı şey yaptı. Neredeyse on iki dalın dokuzunda mı ödül almıştı, sekizinde mi? Bayağı bir dalda ödül.
Evet, re- rekor kırdılar vallahi abi.
Yani bu sene biraz şey bir seneydi. Nasıl diyeyim, çok fazla böyle Triple A, Triple A oyun yoktu, böyle çok karşısında güçlü bir rakip yoktu. Yani bence bunun etkisi çoktur. Çünkü diğer rakiplere baktığın zaman Hades iki vardı. Hollow Knight Silksong, işte Death Stranding iki. Diğer oyun neydi?
Şey işte e, Kingdom Come Deliverance iki vardı.
Ha, Kingdom Come Deliverance iki vardı bir de. Yani baktığın evet işte baktığın zaman hani yanındaki rakipler güçlü değildi.
Bir de Clair vardı işte.
Birincisi Death Stranding iki. Yani ben oynamadım ama hiç de şey olumlu yorumlar görmedim. Yani çünkü ilk oyun oynamıştım da şeydi zaten hani, tamam güzeldi ilk oyun da birazcık uzatılmış bir oyun gibi geldi bana.
Vallahi abi ben de oynamadım o oyunu. Genellikle hani yayıncıların veya işte oyunlarla ilgili bilgisi olanların yorumlarını dinlediğimde yürüme simülasyonu falan diyorlar. O yüzden ben hiç girmedim yani o işe.
Ya evet abi hani
Ama Se- seveni de var yani, hikayesini beğenen var.
aynen ben de ben de ondan giymedim. Hani
Ama bence bu işler işte sadece hikayeyle de olacak işler değil.
ya
Eğer ilk oyununda ilk oyununda aynısını yapmışlarsa kazanmaması doğru zaten.
tabii oynanış önemli. Abi çünkü bak ilk oyun nasıldı biliyor musun? İlk oyun güzeldi, ilgi çekiciydi çünkü ilk defa görüyorsun. Müzikleri güzeldi.
Hı?
Bir de yürüyorsun falan, atmosfer de güzeldi de şimdi abi yani hani bir kere yapmışsın, hani bir daha yapınca da aynı etkiyi vermiyor. Yani bir de hikayesi güzeldi, hani niye devam ediyor, hani o da zaten güzel bir yerde bitmişti.
Evet.
Bilmiyorum, çok beğenemedim. Hani Kojima Reis'e umarım şey yapar. Hani eski haline döner. Yani
Zaten böyle bir yani hiçbir ödül vermemeleri ona herhalde bir ateşleme falan görevi görür mü artık bilmiyorum ama bakacağız.
umarım ya, sürekli adam şeylerle takılıyor. Bu Hollywood ünlüleri falanla hani biraz abi sen oyun yap.
Ya o aslında o şey yapmak istiyormuş, film çekmek istiyormuş. Her zaman bir film hayali varmış. Yani film yönetmeni olma hayali. Ama o olmamış. İşte oyunlardan artık adam gidiyor biraz.
Ya yapıyorsun da şey işte abi, oynanış da önemli ama oyun sadece şey değil ki, hani yürüme simülasyonu değil ki bu.
Yani bilmiyorum.
Tabii.
Neyse. Ya çünkü bu adam Metal Gear Solid efsanesini yapmış oyun şey adam ya. Hani güzel oyunlar, hikayeler yapabiliyor. Oynanışı da güzel oluyor. Hani umarım eski haline döner. Ne diyelim. Yani diğerki rakipler de zaten çok güçlü rakipler olmadığı için Expedition zaten ha, çok rahat bir şekilde kazandı. Ama hak ediyordu da bir açıdan. Özellikle hani ilk oynadığımda beni de bir etkilemişti. Müzikleri özellikle harikaydı. Atmosferi güzeldi. Bir de ekip de çok büyük bir ekip değildi bunu yapan bir ekip. Ona rağmen çok
otuz otuz üç kişilermiş işte.
evet işte ona rağmen a- acayip güzel bir oyun yapmışlardı. Yani hak et
Yok tabii canım, ta- takdir edilesi yani, bu adamlar Ubisoft'tan ayrılmışlar biliyorsun.
evet
Yani Ubisoft'un şimdi yaptıklarını görünce insanların gözleri kanıyor. E şimdi bak bir de bu adamlar oradan ayrılıp otuz üç kişi demek ki böyle projeler yapabiliyorlarsa bu Ubisoft'un beceriksizliği.
işte.
Adamlar bak hayallerindeki şeyi yaptılar. He, bence çok fazla ödül verildi. Birkaç ödül bence verilmemesi gerekliydi. Mesela R P G'yi ben Kingdom Come Deliverance ikiye vermelerini bekliyordum. Kingdom Come Deliverance ikiyi oynadım.
Aynen, R P G bence de bence de daha fazla hak eder.
Ya mükemmel bir oyun yani ama e, ya bir yerden sonra tabii beni sıkıyor ama R P G olarak Kingdom Come bence hak ediyordu yani.
Tabii canım, yani sonuç olarak daha hani o janrayı,
Ya role play ya bildiğin med- medieval role play ya. Yani medieval zamanda olan bir adamı oynuyorsun yani. Gerçekten bir R P G oyunuydu yani tam tamına.
evet.
Üzüldüm yani ona. Başka alanlarda da bir, bir iki ödül de belki başkasına verilebilirdi ama yani
Ya işte dediğim gibi çok rakip de olmadığı için onun için çok bir şey de diyemiyorum. Ya başka söylemek istediğim bir şey var mı? Hani bu ödül töreni zaten çok konuşacak bir şeyimiz yok. Hani çok fazla rakip olmadığı için adamlar da bir nevi hak etti.
yok yok ya, başka söyleyeceğim bir şey yok yani.
Tamam. O zaman şeye geçebiliriz. iki bin yirmi altı-yirmi yedi yılında çıkacak beklediğimiz oyunlara, güzel oyun trailerları, trailerları yayınlandı, fragmanları yayınlandı. Ee, onlar hakkında bir konuş şey konuşabiliriz.
Hı hı.
Öncelikle istersen şeyden başlayalım. Star Wars Fate of the Old Republic.
Evet.
Yani ben çok aşırı büyük bir Star Wars hayranı değilim ama Star Wars oyunlarını da oynarım. Bazıları eğlenceli. Eskiden şey vardı, KOTOR diye bir oyun vardı. Knight of the Old Republic. Bayağı eski bir oyun ama bir ara Steam'den indirip oynamıştım da şey çok eski olduğu için çok devam ettiremedim. Onun devam oyunu oyunuymuş bu oyunda. R P G tarzında Star Wars evreninde geçen bir oyun. Yani çıktığında bir şans verebilirim ben açıkçası. Hani çünkü Hani Star Wars çok büyük bir fan olmasam da yine güzel, yani fena değil, hani bir evreni o- fena değil yani, yine oynattırıyor kendini. Ondan dolayı bir şans vereceğimi düşünüyorum.
Ya vallahi abi, şimdi yalan yok, Star Wars bende hiç yok. Yani filmleri de yok. Ben uzayı falan çok severim aslında ama nedense Star Wars'a girmedim yani, öyle bir şey olmadı. Ama oyunun trailerını görünce bir böyle hani oynar oynanılabilitesi yüksek gözüküyordu. Tabii hani oynanışı görmeden bir şey diyemem ama hani o işte o force yeteneklerinin kullanılması veya hikayenin iyi olması, işte ışın kılıcı dövüşleri falan biraz ilgi çekici gelir. Eğer hikayeyi iyi yaparlarsa ben de bakarım yani ama çok hani böyle bekliyor mu, ben hani o kadar heyecanlanmadım açıkçası.
Şeyden devam edelim o zaman, Resident Evil'dan. Resident Evil dokuz oluyor sanırım bu. Değil mi?
Evet.
dokuz. Ee, Yani Resident Evil ben şeyi yok ya, bende yok. Resident Evil yok. Hiçbirini oynamadım. Hani tabii ki çıktığı zaman bayağı bir sükse yapıyor bu Resident Evil oyunları. Hani şey, popüler bir seri. Oynayanı da çok, seveni de çok da beni çok sarmıyor açıkçası. Hani çok büyük korku gerilim fanı değilim. Bir de oyun oynanışta biraz yavaş ya. Daha böyle stratejik oynaman gerekiyor.
Ya şimdi,
Hani böyle çok hani vurdulu kırdılı bir oyun da değil. Onun için çok beni sarmıyordu ama şey tabii ki e, nasıl diyeyim, hani güzel gözüken bir oyun oldu hep. Yani sevenleri için muhtemelen bu da güzel olur, güzeldir. Sonuçta şey de var bir de, o Leon'u daha önce duymuştum. Resident Evil dörtten bir karakterde o da varmış oyunda.
hı hı.
Muhtemelen yani bu tarzı sevenler için güzel bir oyun olur diye düşünüyorum.
Abi şöyle bir sıkıntı var. Şimdi ben tek bir Resident Evil oyunu oynadım. O da Resident Evil dört Remake. Yani bir sene bile olmadı. Daha yeni zaten alıp oynamıştım. Ya ana karakter gerçekten çok ikonik bir karakter. Yani Leon zaten farkındalığını belli ediyor. Ki oyun zaten korku olması, korku oyunu olmasına rağmen işte survival horror type, type oyun türünde. Ama abi oyunda korkmuyorsun yani Leon'la oynarken adam yani sana öyle bir güven veriyor ki <laughs> hani şey yani e,
Ama şey sanırım bu Resident Evil dörtle yok yok, bu Resident Evil dörtle alakalı muhtemelen.
adam çok güçlü yani.
Hani diğer oyunları biraz daha farklı benim bildiğim.
Olabilir, evet, olabilir abi.
Yani
Yani ben Resident Evil dört oynarken korkmadım yani, yalan yok şimdi hani oyun dikkat ilgimi de çekti.
Oynarken de sıkılmadım yani oyunu kaç saatte? otuz, otuz mu? yirmi beş saatte mi? Öyle o, o civarda bir şeydi. Bitirdim. Güzel bir oyundu yani.
Peki ya ben muhtemelen bu oyunu almayacağım. Bu türü sevmediğim için de hani sen şans verir misin?
Yok.
Alır mısın?
He. Şimdi abi ben biraz beklerim. Yani oyunu oynayanlar ya şimdi ben açıkçası ana karakter Leon'sa, Leon'la çok fazla oynar, oynanılabilitemiz varsa almayı düşünürüm. Ama hani böyle çok beni kısıtlayansa, çünkü ben korku oyunlarında o asıl onu sevmiyorum abi. Hani sana silah vermiyor, bir şey vermiyor ya. Resident Evil dörtte ben mesela tamam gene silah şeyleri falan azdı ama hani kaynakları falan gene yet- yetirebiliyordun yani. Hani bıçağım var işte, silahlarım var. Ama e, işte elimden mesela silah alıyor. Sadece bir yerde kaçmam gerekiyorsa, öyle bir şey olursa pek ben de sevmediğim bir tarz diyebilirim. Ama işte korku oyunu yani. Ama Leon'a da işte öyle yaptıracaklarını zannetmiyorum yani. <laughs> Leon, Leon'un eline silah verirler abi.
O zaman buradan şeye geçelim. Control Resonant. Kontrolün ilk oyununu duymuştum da oynamadım. Hani bu da devam oyunu. Ya aslında güzel gözüküyor şeyi, fragmanı güzeldi.
Hı hı.
Bilemiyorum ya belki çıktığında hani oynanışı nasıl, hani yorumlarına falan bakıp puanlarına bakıp belki baştan başlarım kontrol serisine. Çünkü güzel gözüküyordu fragmanı.
Vallahi abi fragman ger- gerçekten çok güzeldi. Hani biraz paranormal olaylar, hani gerçeklik algısı falan böyle kay- kaybeden bir kişiyi sanki orada şey yapıyor işte, bilincini kaybetmiş falan. Hani böyle sanki oynanışta da biraz telekinezi, çevreyle etkileşim falan olacak. Yani olacak zaten. Ben biraz şey vibe aldım. Prototype diye bir oyun vardı. Ee, çok eski böyle.
Hmm.
İnternet kafelerde falan vardı.
Aynen biliyorum. Çok güzel oyunda yalnız.
Nedense o o, o vibe'ı verdi bana. Yani bilmiyorum yani, güzel beklenebilir ama dediğim gibi asıl beklediğim oyun bu değil benim de.
Benim de. O zaman buradan şeye devam edelim. Yine bir Star Wars oyunu. Star Wars Galactic Racer. Yani bu bildiğin şey yani o Star Wars'un Phantom Menace'tı sanırım o şey e, filminde şey yarış yarış yapıyorlardı. İş, ismini unuttum şu an o şeylerin kullandıkları araçların. Yani bildiğin yarış oyunu zaten çok da yani s- şey büyük Star Wars fanları muhtemelen oynayacağı bir oyun.
Vallahi. Yok abi, bende yarış yok yani. Hiç yarış oyunu.
Bende de
En son herhalde Need for Speed falan oynamışım.
bende de yok yani.
Çocukken.
E, onun haricinde şey vardı. Ace Combat sekiz miydi dokuz muydu?
Ace Combat vardı. O da uçak savaş oyunu hikayesi de olan bir oyun. Bilmiyorum, bende hiç yok bu seri ya Ace Combat.
Yok, bende de yok abi.
Hani
Bende de yok. Yani çok ilgimi de çekmedi açıkçası izlerken, hani Game işte Game Awards izlerken bakmadım yani, çok fazla dikkat etmedim.
yani beni de abi ya uçak u- aynen çok hoşuma gitmiyor yani. Onun haricinde şey vardı. Gang, Gang of Dragon. Bu da Yakuza esintili bir oyun. Hani Yakuza'dan ayrılmış abiler yapıyor benim bildiğim kadarıyla. Hani güzel bir oyun olabilir. Yakuza biraz daha şey gibiydi. Hani gerçek hikayesi falan güzel de çok garip garip absürt şeyler de vardı Yakuza'da. Bu biraz daha böyle ayakları yere basan, daha böyle gerçekçi, sert bir hikayesi olan bir oyun gibi. Zaten şeyleri de güzeldi. Eee, fragmandaki animasyonlar da güzeldi. Zaten gerçek bir aktör canlandırıyor sanırım. Oradan almışlar. Hani güzel gözüküyordu.
Evet.
Yani bu oyun çıktığında ben bir şans veririm ya. Yakuza serisini de seviyorum. Hani güzel bir oyuna benziyor gibi.
Yani ben de çok hani öyle ateşli beklemiyorum ama eğer iyi yorumları gelirse ben de bakarım abi. Şu an çünkü Ya- Yakuza Yakuza Like a Dragon'ı e, oynuyorum.
Buradan şey. Ah,
Eğer bakayım oradan iyi bir şeyler hani şey olursa bu oyuna da belki ilgim artar.
aynen. <laughs> Hadi bakalım inşallah diyelim o zaman. Buradan şeyle devam edelim. Total War Warhammer kırk K evreninin yeni bir oyunu çıkıyor. Strateji oyunu. Ya Warhammer evreni şey, ben yeni giriş yaptım. Bu Space Marine iki ile yapmıştım. Çok hoşuma gitti sonradan, yani o lore'u, o evreni öğrenince acayip hoşuma gitti. Strateji oyunlarını da severim, böyle ara sıra oynarım. Ondan dolayı buna bir şans vereceğim. İstek listeme eklemiştim zaten. Yani bakalım.
Ya ben de strateji oyunu çok yok. Yani aslında hiç yok. Yani ben en son Middle Earth falan oynamışımdır strateji oyunu. Hani vardı ya eski böyle Middle Earth.
Red Alert. Aynen. Red Alert.
Yani Ba- Ba- Battle of Middle Earth mı? Öyle bir oyun vardı stratejide. Yani ondan sonra abi bende strateji hiç yok ama s- yani şeyi çok beğendim. Fragmanı, fragmanda mesela harita gösterişleri falan, fragman çok iyiydi yani. <laughs> Ya, e, eğer şeyi varsa kesin alır diyorum ben.
Evet. Aynen. Benim de hoşuma gitmişti.
Müptelası.
Evet, son olarak en büyük oyunu en sona bir- sakladım zaten. Divinity. Yani Larian Studios'un yaptığı bir oyun. Baldur's Gate üçü yapan abilerin yaptığı stüdyo yani. Bir de Baldur's Gate üçten daha büyük bir evreni olacakmış bu yeni yaptıkları Divinity'nin.
Aa şey, şeyi söylemedin abi.
Neyi atladık?
Ee, Phantom Blade Zero'yu atladın.
Neyse, onu o zaman en son konuşalım. Bak iyi hatırlattın, doğru, o. Onu unutmuştum ama o da en çok beklediğim, zaten ilk en çok beklediğim iki oyun. Biri bu Divinity, diğeri de zaten F- Phantom Blade'ti. Onu en son konuşuruz o zaman.
Evet.
Bu Divinity'nin zaten oynanışını göstermediler. Ama yapan stüdyo zaten yani çoğu şeyi başarmış. Neler yaptıklarını yani neler yaptıkları ortada zaten.
Baldur's Gate yapanlar.
Hani bu adamlardan bir şüphe etmeye gerek yok ama şey yani e, fragman çok şeydi ya. Çok güzeldi. Yani bir açıdan çok vahşiydi. Vahşet doluydu.
Çok gor gor sahneler vardı ya.
Evet, çok gordu.
Berz, Berserk Berserk mi izliyoruz falan böyle bir öyle kafamda canlandı o gor sahneleri görünce. Hay dedim yapacağımız fragmanı.
Yani adam adamı cayır cayır yanarken izledik yani hani ç- şey bir fragmandı.
Abi <laughs> aşağıda hain dönüyor, adam yanıyor.
Güzeldi.
<laughs> Çok fenaydı ya fragman çok.
Evet.
Ya hiç beklemiyordum ya öyle canlı böyle izlerken hani öyle bir şeyin gelmesi çok insan garip oldu yani.
Ben de hiç beklemiyordum.
Ama kesinlikle abi bekliyorum. Zaten Baldur's Gate üçte adamlar kendilerini kanıtladılar yani. Şimdi bir de bu Divinity galiba bu hani Baldur's Gate'i ortaklaşa yapmışlar bir stüdyoyla veya bir yayıncıyla mıydı işte. Ee, bu Divinity kendi oyunlarıymış. Bunda bunun hikayesi daha da güzel diyorlar abi.
Oo. Valla bayağı bir coştum şu an.
Yani Divinity'den bizim aslında beklentimiz daha yüksek olması lazım.
Ay.
Bakalım yani ben gene çok büyük bir şey bekliyorum. Tabii iki bin yirmi altıda değil de iki bin yirmi yedide falan gelir herhalde diye düşünüyorum.
Evet evet, bu bu biraz daha geç gelir ama şey tabii güzel gelsin de sıkıntı yok. Hani bu oyuna bu oyun beklenir yani.
Evet evet ya.
Son olarak ha, daha des şey var mı söylemek istediğim şeyler?
Yani ha, yok yok Ee, şey e, geçebiliriz ya. Bir şey söyleyecektim önemli değil.
Tamam. Son olarak da Phantom Blade Zero.
Evet.
Yani bu oyun da şey acayip güzel oynanışı. Hani hikayesini bilmiyorum. Hikayesini çok zaten şeyde göstermediler fragmanda da oynanışı acayip güzel gibi ya. Böyle tam hack and slash gibi ama değil de kendine tarz bir stili var. Birazcık hızlı ama çok Devil May Cry gibi de böyle acayip hızlı da değil. Yani evet, evet.
Souls şeyi de var değil mi abi? Böyle bir Souls sanki havası da verdi bana da. Sekiro Dev- Devil May Cry karışımı gibi bir şey.
Kendine has. Evet evet. Yani gerçekten öyle bir şey çıkacak herhalde ortaya. Hani oynanışı çok güzeldi. Çünkü oyun içi grafik şeylere, oyun içi animasyonları falan almışlar. Hani şeyi de güzeldi. Ee, oyun içi görseller, görüntüler de güzeldi.
Evet evet.
Bu oyun çıktığı gibi alırım ben muhtemelen. Güzel bir oyun. Şu an listemde zaten.
Çok akı- akıcı gözüküyordu ya.
Evet. Evet. Yani hikayesi de güzelse zaten yılın oyunu olmaya aday bir ol- oyun olur muhtemelen. Çünkü oynanışı güzeldi.
Kesinlikle.
Onun haricinde ha
Kesinlikle. Hangisi hangisini hangisini daha çok bekliyorsun abi? Phantom Blade Zero mu Divinity mi?
ya Divinity şimdi oynanış göstermedi. Fragman çok güzel olsa da ben Phantom Blade'i daha çok bekliyorum.
Evet.
Çünkü tamam, fragman güzel, stüdyo güzel de ne zaman çıkacağı tam belli değil. Bir de oynanış yok. Ondan dolayı Phantom Blade derim.
Evet.
Ee, başka da oyun şu an aklıma gelmedi. Var mı senin eklemek istediğin?
Yok ya, bunlar herhalde en öne ça- ön öne çıkan oyunlar bunlardı.
Ya burada olmayan bir de şey var. Neydi oyunun ismi? Bekliyorduk ya Steam'de şey. Crimson Desert ha.
Ha, Cri- Crimson Desert.
Bak o da iki bin yirmi altıdan, evet, iki bin yirmi altının muhtemelen yani ya ikinci ya da üçüncü çeyreği muhtemelen çıkacak bir oyun.
Vallahi o- onu da bekliyoruz ya, evet. Mart mıydı abi o? Ne zamandı ya? Mart gibi.
O da güzel bir oyun gibi. Hani şey, çünkü oynanışlarını falan görmüştüm YouTube'da. Hani şey de güzel gözüküyor. Zaten
Aa, bir de şey vardı abi ya, onu söylemeyi unuttuk bak.
ne vardı?
Ee, Crimson Desert'tan önce Lords of Fallen'ı söylemedik bak.
Aa doğru, Lords of Fallen'ı konuşmadık. Doğru. Lords of Fallen
Yani Souls-like, direkt Souls-like olarak, yani bunun türü direkt Souls-like. Hani karanlık gene fantezik, işte tanrılar manlılarlı bir şey geliyor bir şey yani.
şeyi güzeldi yalnız ya. Fragman bayağı güzeldi de işte oyun içi görselleri göremedik. Hani nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü bazen de oyun şirketleri şey yapıyor. Hani fragmanı abartıyor. Oyun çıktığı <laughs> zaman çok arada dağlar kadar fark oluyor. Ondan dolayı da böyle,
Yani gör- görüntüler bayağı düşüyor diyorsun ha.
evet ama işte bilemedim yani, eğer böyle çıkarsa güzel. Hani oynanır ya. Hani Souls, Elden Ring'in devamı veya işte Dark Souls ve gibi oyun yapana kadar From Software o açlığımı kapatır. Yani alıp oynarım ben bu oyunu.
Ya bu adamlar herhalde ilk ilk oyunda çok ses getiremediler. Çünkü ben Lords of Fallen'ı abi bu fragmanlarla duydum yani aslında. Demek ki ilk oyun çok ses getirmedi.
Evet,
Ben bilmiyorum çünkü Lords of Fallen böyle bir şey vardı diye bilmiyordum yani. Ya da çok eski.
ben duy- duymuştum da ben de oynamadım. Yani evet, dediğin gibi çok ses getiren bir oyun değildi. Ama umarım başarılı olurlar. Yani güzel gözüküyordu fragmandan. Öyleyse alıp oynanılır gibi duruyor.
Evet evet.
Yani başka a, oyun kalmadı şu an aklımda olan, bunlar var zaten. Bir de G T A çıkacak muhtemelen iki bin yirmi altıda. Onu da çıktığı zaman denemek istiyorum ama muhtemelen önce PlayStation'a çıkıp sonra bir P C'ye çıkaracaklar diye biliyorum.
Evet, ben de PlayStation yok yani.
Bende de yok. Yani <laughs> o biraz sıkıntı.
<laughs>
Bir- Biraz bekleyeceğiz.
Ya onu da bir sene ya. Bir sene sonra niye çıkartıyorlar abi?
Abi şu oyunları aynı anda çıkarın her yere ya.
İnsan bir...
Bir de bazı oyunlar çıkıyor, bazıları çıkmıyor.
Evet.
Bak mesela bu PlayStation ilk beş tanıtıldığında şey çıkmıştı. Demon Souls çıkmıştı. Hala daha gelmedi P C'ye. Yani çıkıyor, bir yere ex exclusive olarak kalıyor. Diğer platformlarda oynayamıyoruz. Şuna bir çözüm bulmaları lazım.
Ya o işte PlayStation'a da bağlı biraz abi. O marka da adamlar şey yapmak istemiyor. Bu bize ait diyorlar.
Ya evet, öyle de işte. Oyuncu olarak faydalanamıyoruz.
Yani diyecek bir şeyimiz yok.
<laughs> Evet.
Evet. Yok abi, başka herhalde kalmadı ya oyun. Her şeyi konuştuk.
En çok, aynen, he- her şeyi konuştuk. Ben şeyi sormak isterim. En çok beklediğin hangisi?
Valla benim de herhalde şu an Lords of ama Lords of Fallen diyorum. Şeydir. Phantom Blade Zero'dur.
Phantom Blade. Aynen.
Lords of Fallen çünkü oynayış görmedik. Ama Pan o Phantom Blade Zero'da oynanış falan çok akıcı gözüküyor yani. Beni heyecanlandıran şu an tek o oyun var. Diğerleri daha şey aşamasında. Fragman yani şey gösterdiler. Sinematik gösteriyorlar.
Evet. Yani
Onlar da oynanışlar falan çıktığı zaman onlar da tabii ki de beklenenlere girecek veya beklenmeyenlere.
aynen. Benim de bir tek, yani karşısına bu Phantom Blade Zero'nun karşısına koyabileceğim Crimson Desert var. Onda oynanış göstermişlerdi.
Aa, Crimson Desert harbiden çok iyi gözüküyor.
Onun da o da çok güzel gözüküyor. Bir de o da buna benzer bir stili var. Biraz daha hızlı ama tam hack and slash gibi de değil. O da buna benzer bir stil. Yani o iki oyun bence şey, bu yıl hani çıktıklarında
Crimson Desert'ı benim P C kaldırmayabilir ya, bilmiyorum.
<laughs> şey reklamımız olsaydı şu an GeForce Now reklamılık tam burası. Bir reklam yapar.
<laughs>
<laughs>
Vallahi.
Neyse, bir gün belki şey olurlarsa.
Bakacağız abi.
Başka eklemek istediğim bir şey yoksa yavaştan kapatabiliriz. Yani benim söyleyeceklerim bu kadardı. Hani en çok beklediğim benim de aynen benim de en çok beklediğim zaten Phantom Blade Zero'ydu.
Yok ya, her şeyi konuştuk.
Çıktığı zaman bakacağız artık oyunlara.
Evet.
Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.